Başrol oyuncusu Mesut Akusta geçtiğimiz haftalarda beyin kanaması geçirmiş, tedavisi tamamlandıktan sonra evine geçen sanatçı bir hafta sonra teşkilat setine dönebileceği müjdesini vermişti. Dizikotek ekibi olarak kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Akusta'dan gelen bu güzel haberin ardından şimdi de diziyle ilgili güncel bilgileri verelim. Teşkilat kadrosuna iki yeni isim dahil oluyor. Bu isimlerden birisi Memati olarak hafızalara yerleşen ünlü aktör Gürkan Uygun. Diğeri de son olarak Maraşlı dizisinde rol alan ünlü aktör Hakan Boyav. Ünlü aktrist Gaye Turgut Evin'in de projeye dahil olduğu iddia edilmişti. Ancak bizzat menajerinden aldığımız bilgiye göre Evin bir süre herhangi bir projede yer almayı düşünmüyor. Teşkilatın 12 veya 19 Eylül'de 15. bölümüyle ekranda olması bekleniyor. Fakat henüz resmi bir açıklama yapılmış değil. Dizinin sezon finalinde başrol oyuncularından Çağlar Ertuğrul'un trafik kazası geçirdiği görülmüştü. Bu durumda öldü iddialarını güçlendirmişti. Fakat fragman sayesinde oyuncunun yeni sezonda da rol aldığını görüyoruz. Bu ayrılık iddiası yalan çıksa da dizide bir ayrılık gerçekleşti. Keçe lakaplı yönetmen Hakan Kırvavaç projeden ayrıldı. Diziyi artık son olarak Son Yaz dizisini yöneten Burak Arlıer'le Burak Müjdeci yönetecek. Dizikotek'ten bu haftalık bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.